Şimdi ilginç ve önemli bir haber var aslında. seksen bir yaşındaki Alzheimer hastası bankadan çektiği krediyi ödeyemeden vefat etti. Banka borcu mirasçısından tahsil etmek istedi. Mirasçı varis borcu ödemek istemedi ve konu yargıya taşındı. Ve mahkeme mirasçıyı haklı buldu. Verilen bu kararsa bankaların kredi yükümlülüklerini yeniden gündeme getirdi.
seksen bir yaşında Alzheimer hastası adam tedavi masraflarını karşılamak için kredi çekti. Banka ise ne hayat sigortası yaptı ne de kefil istedi.
Bir kişinin Alzheimer hastası olması bankadan kredi kullanılmasına hukuken engel bir durum değil. Ancak burada kredi kullandığı zaman Alzheimer hastasının akıl sağlığının yerinde olup olmadığı hususu önem arz etmekte.
iki bin sekiz yılından beri tedavi gören hasta adam kredi borcunu ödeyemeden vefat etti. Banka tek mirasçısı konumundaki kişiden borcu tahsil etmek için icra takibi başlattı.
Mirasçı borcu ödemeyi kabul etmeyince konu yargıya taşındı. Murisinin Alzheimer hastası olduğunun banka tarafından bilinmesine rağmen yeterli araştırma yapılmadan kredi verildiğini iddia etti. Yargılamayı yapan Kocaeli ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi mirasçıyı haklı buldu.
Emsal niteliğindeki bu karar bankaların kredi yükümlülüklerini yeniden gündeme getirdi.
Banka hayat sigortası yapmış olsaydı seksen bir yaşında sağlık durumu da pek yerinde olmayan bir kişiye o zaman e, bu durum tartışma konusu da olmayacaktı. Dolayısıyla bankaların aslında kredi verirlerken hayat sigortası yapması, bu kişinin sağlık durumunu bir göz önünde bulundurması gerekmektedir. Aksi takdirde bu durumlar göz önünde bulundurulmazsa banka riski üstlenmiş oluyor.